Kuşum, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun böyle? Ne yapıyorsun böyle? Böyle güzel güzel keşkül gibi oturuyorsun önüme. Ben sonra böyle titretmesem olmuyor. Sonra olmuyor böyle. Bu nedir ya? Şuna bak. Uf. Maşallah. Aç, aç, aç göbüşü aç. <laughs> Şunun güzelliğine bak ya. Dümdüz tüyleri ama burası kıvırcık. Değil mi annem? Değil mi kuşum? Değil mi bebeğim? O güzel bebek. Cici bebek. Tatlı bebek. Hı? Bembeyaz mı benim bebeğim? Bembeyaz mı benim bebeğim? Hı? Ay kaşındım. Dur gel kaşın. Kaşım, kaşım, kaşım. Hı. Ne oldu? Daha çok mu kaşındı? Hı? Gel kaşıyalım. Nerede senin tarağın? Hı. Of. Ama çok ayıp. Anne ısırılmaz. Çok ayıp, çok. <laughs> Au! Out. Tırnaklarını uzamış. Tırnaklarını kesmemiz lazım. Oh. Oh, çok güzel, çok tatlı. Ne yapayım anneciğim, ne yapayım? Çok tatlısın, yumuşak yumuşak sevemiyorum. Ne yapayım? Ne yapayım böyle? Of, of. Böyle böyle sevesim geliyor. Her yer yine tüy oldu. Ah, senin olsun tırnağın. Ay çok pardon. Tacınız düştü kralım. Şöyle koyalım mı? Çok çok çok.